Yüksek gerilimin altına koyulduğunu, yağmurlu havalarda elektrik akımı çektiği için spor aletleri alındı. Bunların şu anda bulunan
Biz değiştiremeyiz.
Yok, uzak bir yerine taşıyacağız işte.
Ya uzak bir yere taşı.
Evet. Uzak bir yerine taşıyacağız.
Bak muhtarımla, bak muhtarım ya, yarın geliyorsun, binaları yerinde incele.
çok da uzak değil mi?
Ne yapmamız gerekiyor? Onu bize söyle. Oldu mu? Tamam beyefendi numarasını al.
Yani periyodik bir şekilde bir bakım yapma e, şeyi olabilir mi? Olursa daha mı iyi olur?
Ya bak geçen sene var ya, geçen sene Düzce genelinde kırk üç tane parkı, baya böyle şey park oyuncak değil, kırk üç tane parkı ya yeniledik ya yaptık.
Gibi.
kırk üç tane. Söyle.
Çok şeyler değiştirmişsiniz. Üç senedir yoktum. Çok şeyler değişmiş. Sana ayrıca teşekkür ederim. Mühendis olmanın işte bu. Bu. Bu şehrin çehresini değiştirmişsiniz.
Evet evet. Ya bu şehrin, abi bak bu şehrin gerçek anlamda il olması için çalışıyoruz.
Ben
Canım. Tamam konuşalım. Saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet Gönül Hanım. Baştan aşağı söyle bakalım.
Evet, e, birinci notumda bazı parsellerin numaraları var. E, bu parsellerdeki yolların açılması işte yüz kırk dört, yüz kırk beş, yüz kırk altı, yüz kırk yedi gibi. Yapmak istiyorum.
Sizden sizden bir ricam olacak. Şimdi e, bütün her birinizin burada evet, problemleri var.
Söyle bakalım.
Başkanla istediğiniz şeyler var ama size de bir ricam olacak. E, şimdi sizler koca koca bizim e, dayılarımız, teyzelerimiz, amcalarımız oldunuz. Sizler yaşlarınızı geçirdiniz, gençlik dönemlerinizi, çalışma dönemlerinizi. E, bizlerin burada gençliğimiz buralarda dolanıyor, okullara gidiyoruz. Şimdi bizim birçok sosyal tesislerimiz yapıldı. Burada konağımız falan yapıldı. Biz e, tüm gençlik adına bir şey demek istiyorum buradaki Düzce adına. E, kurslar açılabilir mi mesela İngilizce, Almanca veya ek, ek dersler?
Siz hangi, şöyle hangi kursu istiyorsun? İngilizce mi?
İngilizce, Almanca herhangi bir dil veya ek dersler olabilir.
Değil, tamam.
Matematik, Türkçe, fen.
Yabancı bak şöyle. İngilizce açalım.
Ya benim olur.
Bak İngilizce açalım. İngilizce açıyorsun. Tamam mı? İngilizce ile başlıyoruz.